Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Az önce Ocak ayının resmi enflasyon rakamları açıklandı ve Mart ayında on nolu iş kolunda Mart ayında işçi arkadaşlar neredeyse yüzde kırka yakın zam alacak. Biz iki ay önce, hatta daha da uzun süre önce on nolu iş kolunda yüzde kırk civarı zam beklediğimizi söylemiştik arkadaşlar. Yanılmadık. Detaylara Ümit Güler yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gelin birlikte detaylara bakalım. On nolu iş kolunda işçilere en az yüzde kırk maaş zammı geliyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an için yüzde otuz beş virgül kırk iki cepte arkadaşlar. Daha Şubat ayı maaş zam oranları açıklanmadı ama böyle giderse herhalde orada da en az bir yüzde on enflasyon olsa arkadaşlar, hatta yüzde kırk beşi bile bulabilir. <clears throat> üç Mart'ta on nolu iş kolunda rekor enflasyon farkı zammı alacak arkadaşlar. Bir dipnot da vermiş. Yüksek çıkan enflasyona sevinir hale geldik. Evet, maalesef böyle zamanında maaş zamları yapılmadı, yapılmadı. yüzde üç verildi, yüzde beş verildi. Şimdi de enflasyondan medet umar hale geldi bütün kamu çalışanları ve emekliler. On nolu iş kolunda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda on nolu iş kolunda Mart ayında alacağınız zam oranları şu an itibariyle arkadaşlar. Eylül ayında açıklanan resmi enflasyon yüzde bir virgül yirmi beş, Ekim ayında açıklanan resmi enflasyon yüzde iki virgül otuz dokuz, Kasım ayında açıklanan resmi enflasyon TÜİK tarafından yüzde üç nokta elli bir, Aralık ayında açıklanan resmi enflasyon TÜİK tarafından yüzde on üç nokta elli sekiz, Ocak ayında açıklanan resmi enflasyon yüzde on bir virgül on açıklandı. Şubat ayı henüz belli değil ama dediğim gibi Şubat, Şubat ayında da arkadaşlar yani yüzde on civarı gelmesi hiç kimseyi şaşırtmaz. yüzde on civarında gelirse yüzde kırk yüzde elli arası bir zam olacak arkadaşlar. Rekor düzeyde, bilginiz olsun. beş aylık toplam enflasyon yüzde otuz beş virgül kırk iki oldu. üç Mart'taki enflasyon ile birlikte alınacak zam oranı yüzde kırk yüzde elli arasında olacak. Ek zam yüzde iki buçuk hariç arkadaşlar. Verilmesi halinde promosyon, maaş zam farkı, ikramiye, her şey dahil ortalama yirmi bin ile yirmi beş bin T L arası ücret yatacak. Mart ayında rekor olacak bu. Biz videolarda sizlere diyorduk arkadaşlar. On nolu iş kolunda arkadaşlar sabredin. iki ay üç ay daha sabredin. Sabr, sabrettiğinize değecek. Bakın çok sağlam bir maaş zammı ve banka promosyonu da şu an altı bin T L'de İş Bankası'nda artış olabilir mi olmaz mı bilmiyoruz ama artış da olursa promosyonu da oradan alacaksınız. Zam farklarını alacaksınız. Maaş alacaksınız. İkramiye alacaksınız. Toplam dahil yirmi ile yirmi beş bin T L arası ücret yatacak arkadaşlar. Ortalama en düşük maaş yüzde otuz beş zam ile altı bin dört yüz T L civarında olacak. En düşük Y M de şu an brüt yüz altmış sekiz lira seksen dokuz kuruş, yüzde otuz beş zam ile birlikte iki yüz otuz T L civarı olacak. Tekrar söylüyoruz, daha, daha Şubat ayı resmi enflasyon oranları açıklanmadı. Şubat ayında da yüzde on civarı bir enflasyon açıklanırsa ki öyle görünüyor. Daha Şubat ayında yine akaryakıta yeni bir zam geldi. L P G'ye bir zam geldi. Hani zamlar durmuyor arkadaşlar. Şubat ayında da dediğim gibi yüzde on civarı bir enflasyon açıklanırsa ortalama yüzde kırk beş civarı maaş zammı alacaksınız. Tabii bu rakamlar oynayabilir. Biz kabaca e, e, açıklıyoruz bu rakamları biz ama Mart ayında promosyon, maaş ödemesi, zam farkları, ikramiye toplam yirmi ile yirmi beş bin T L arası ücret yatacak sizlere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sevindirici haberi de verelim. Sıkın dişinizi, biliyorum hepiniz maddi anlamda zordasınız. Yevmiyeleriniz düşük, yevmiyelerden yatıyor. Belki borcunuz, harcınız var ama arkadaşlar Mart ayında rahatlayacaksınız. Bu bilgiyi verelim. Sonra bu videoyu burada bitirelim. Tekrardan hayırlısı olsun arkadaşlar. üç Mart tarihinde Şubat ayının resmi enflasyon rakamları açıklanınca size alacağınız net maaş miktarları belli olacak arkadaşlar. Biz de onları hemen sizlere videolaştıracağız. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar.